Bugüne kadar aldığın en büyük risk neydi ve sonucunda neyi öğrendin? Sence içinde bulunduğun sektörün en büyük ikiyüzlülüğü ne?
Slogan gibi zaten artık bu bizim sektörde. Biz bir aileyiz. Herkes birbirine onu söyler ama en ufak bir aranda bir anlaşmazlık olduğunda aslında aile değil arkadaş bile olmadığını çok net hissedersin. Hiçbir zaman bu iş bitti, benim kariyerim bitti diye düşünmedim.
Sevgili Emre Bey, İstanbul Spotlight'a hoş geldin. on soruda kendinle yüzleşmeye hazır mısın?
Galiba hazırım.
Harika. Bugüne kadar aldığın en büyük risk neydi ve sonucunda neyi öğrendin?
Bugüne kadar aldığım en büyük risk herhalde oyuncu olmaktı. Çünkü aslında çok büyük bir risk alıyorsunuz oyuncu olurken. Geleceği hiçbir şekilde tahmin edemiyorsunuz. Bir de aynı zamanda ben oyuncu olmak için bir noktada e, okuldan, üniversiteden vazgeçmek zorunda kaldım. Benim için çok kolay bir karar değildi. Ama sonucunda şu anda dönüp baktığımda pişman mıyım diye, hayır pişman değilim. Yani bana aslında yeri geldiğinde risk almanın da doğru olduğunu öğretti.
Müthiş. Rolüne ilk hazırlanmaya başladığında uyguladığın özel bir yöntem ya da şans getirdiğine inandığın bir ritüelin var mı?
Şans getirdiğine inandığım bir ritüel yok ama şöyle, e, her karakter için yani böyle anlaştıktan sonra kendimce ona böyle ufak bir günlük tarzı bir şey tutarım. Yani bir karaktere özgeçmiş yazmaya çalışırım ama bunun yanında tabii ki de güvendiğim, sevdiğim, yeteneğine inandığım bir oyuncu koçuyla zaten karaktere hazırlanıp çalışıyorum.
Peki bugüne kadarki karakterler içinde seni en çok etkileyen hangisi oldu hazırlık aşamasında?
Hazırlık aşamasında en çok zorlayan ve etkileyen aslında bu son oynadığım Kuruluş Osman'daki Orhan Bey karakteriydi. Çünkü eski bir dönem ve elimde hiçbir done yok yani. Baştan bir şey yaratmak zorundasın ve sağlam bir şey de yaratman gerekiyor. Çünkü ağır bir karakter, sorumluluğu da ağırdı bunun benim için.
Kamera karşısında yaşadığın ama izleyiciye asla fark ettirmediğin en komik anını hatırlıyor musun?
Çok var ya. O şey, o şekilde çok var yani setlerde, özellikle televizyonda dizi çektiğimizde o setlerde çok fazla oluyor. Mesela en basitinden daha geçen gün oldu bu. Tam işte böyle çok sinirli bir sahne oynuyorum. Kamera burada net atan arkasındaki çukura birden böyle pat diye düşüp kayboluyor ama günde gidiyor, bozmamam gerekiyor, hiçbir vaktimiz yok vesaire falan filan, bu tarzda çok şey oluyor.
Harika. Peki sence içinde bulunduğun sektörün en büyük ikiyüzlülüğü ne?
Herkes böyle sektörde genel bir şey var. Yeteneğin varsa zaten olur, devam edersin gibi hep böyle söylemlerde bulunulur. Ama aslında önemli olan yetenekten ziyade görünürlükle insanların kurduğu ilişkidir. Yani çok yetenekli bir insandansa doğru insanlarla ilişki kuran, doğru yerde bulunan çok daha fazla şans bulabiliyor bizim sektörde. Bir diğer yanı da böyle slogan gibi zaten artık bu bizim sektörde. Biz bir aileyiz.
Herkes birbirine onu söyler ama en ufak bir aranda bir anlaşmazlık olduğunda aslında aile değil arkadaş bile olmadığını çok net hissedersin yani.
Peki sen bu anlarda mesela nasıl mücadele ediyorsun?
Bu seni başta çok zorluyor. Çünkü insanlara inanıyorsun, güveniyorsun, onlarla birlikte bir yol alıyorsun. Ama sonrasında zaten bu sektörde vakit geçirdikçe, bu işi birazcık daha yapmaya başladıkça ya bunların hepsinin geçici şeyler olduğunu farkına varıyorsun zaten. Kabulleniyorsun aslında bunu. Sen de kabullenip öyle devam ediyorsun yoluna.
Peki hayatında karar alırken mantığınla mı hareket edersin, duygularınla mı?
Hep duygularımla hareket ederdim. Şu son iki senedir artık birazcık daha mantığımla hareket etmem gerektiğine karar verdim. Yine bence ben duygusal bir insanım. Duygularım benim çok ağır basar ama onları frenlemeyi son zamanlarda daha çok öğrendim.
Peki sence duygularınla mı karar verdiğinde daha doğru çıkıyordu sonuç yoksa mantığınla mı?
Mantığımla, kesinlikle mantığımla.
Türk oyuncular yurt dışında yoğun ilgi altında özellikle son yıllarda. Sen de aslında çok ilgi gören bu isimlerden birisin. Nasıl yürütüyorsun bu süreci? Yurt dışı için hedeflerin neler?
Bence her Türk oyuncunun zaten yurt dışı için kendince bir hedefleri vardır. Çok fazla izleniyor yurt dışında bizim dizilerimiz. Oradan çok fazla talep geliyor. İşte Instagram üzerinden de biz yurt dışına çıktığımızda da karşılaşıyoruz bunlarla. E, tabii ki de her oyuncu gibi e, ben de yurt dışında global bir iş yapsam çok mutlu olurum.
Peki aşk senin için ne ifade ediyor?
Aşk benim için ne ifade ediyor yani? Ee, aşk aslında başkasının ruhuyla kendi ruhunun birleşimi gibi, o bir köprü gibi geliyor bana. Şu anda bunu öyle tanımlayabildim. Çok fazla tanımı olabilir, belki de hiçbir tanımı da olmayabilir. Ama şu an aklıma gelen bu yani.
Peki aşk uğrunda neleri feda edersin? Hazır ilişki yaşayan bir oyuncu olarak.
Gerçekten aşıksan ve seviyorsan özgürlüğün dışında aslında her şeyi feda edersin. Yani kendinden de çok fazla şey feda edersin. Bencilliğini feda edersin, kibrini feda edersin. Yani bir tek özgürlüğünü feda edemezsin diye düşünüyorum. Onda da zaten feda etmeni gerektirecek bir ilişkide gerçek bir aşk yaşamıyorsundur. Gerçek bir ilişki değildir zaten o benim için.
Peki sen mesela karşı taraftan neler beklersin ilişkide?
Şunu beklerim diye bir beklentim yok aslında. Bu ilişkinin içerisindeyken zaten şekillenir. O senin isteklerini anlar, sen onun isteklerini anlarsın ve o kendinden ödün vermeden sana göre evrilir. Sen kendinden ödün vermeden ona göre evrilirsin. Yani net bir şey, evet, ya zaten birlikte büyüyüp ilerleyebildiğin zaman bence zaten aşkı yaşıyor oluyorsun ya da yaşayabilmiş oluyorsun.
Aşk zaten ortada buluşmak.
En azından benim için öyle.
Kesinlikle. Peki on altı yaşındaki Emre şu an karşında olsa ona hangi tavsiyeleri verirdin?
Duygularınla değil mantığınla hareket ederdim.
Ee, o yaş grubunda çok fazla fanın var. Özellikle genç kızlar arasında. Değil mi? Mesela hani onlara da tavsiye vermek istesen neler derdin?
Ya şu an hayat biraz risk almayı gerektiriyor galiba. Yani güvenli kapılar ardında durmaktansa hani dışarı çıkıp bir ne var acaba orada diye de bir bakmak gerekiyor.
Kabuklarını kırabilirler diyorsun.
Gibi.
Peki dizilerdeki reyting savaşları özellikle oyuncular üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Hiç bu iş bitti, kariyerim düşüşe geçti diye düşündüğün bir an oldu mu?
Tabii ki oyuncuların çok fazla moralini bozan ve, eee, etkileyen bir şey bu ama ben hiçbir zaman bu iş bitti, benim kariyerim bitti diye düşünmedim. Zaten bir süre sonra buna da alışıyorsun. Ya, bunu da kabulleniyorsun. İş olur, çok iyi yürür. E, çok da iyi bir proje değildir aslında ama seyircide bir karşılık bulur. Bazen de bir iş yaparsın. Aslında ya işin içine girerken yapayım diye böyle tereddütlü girersin ama seyirci bambaşka bir karşılık verir. Onda hiçbir zaman bitti demedim ama tabii ki de dalgalanmalar olabiliyor. O da şöyle, zaten bir oyuncuysanız yani kariyeriniz hiçbir zaman düz bir çizgide, düz bir yolda gitmeyecek. Zaten o yol hep inişli ve çıkışlı olacak yani. Orada sadece, eee, kendi mentalini sağlam tutman gerekiyor bence.
Peki sence reyting midir sadece bir dizinin başarısının göstergesi?
Benim için değildir ama aslında öyle. Günümüz şartlarında şu anda öyle. Dünyanın en başarılı dizisi olsun, düşük reytingse beşinci bölümde yok. Ama hiçbir şey anlatmayan bomboş bir proje olsun, bir karşılığı varsa, bunun reytingi yüksekse uzun süreler devam edebilir bu.
Peki her sanatçının içinde karanlık bir taraf vardır. Senin kimsenin bilmediği karanlık yönün ne?
Ya bu kimsenin bilmediği mi bilmiyorum ama tatminsizlik olabilir. Mesela çok iyi bir iş yaptığında da böyle izlerken hep şeyi ararsın, ararım. Daha iyisi olabilirdi, ben bunun daha da iyisini yapabilirdim diye. Bu bazen yoran bir şey seni çünkü bakıyorsun ve o zaman da şey diyorsun, e, tamam nasıl tatmin olacaksın, tamam oldu ve karşılığı da var. İnsanlardan tepki de alıyorsun, güzel ama kendi içinde acaba daha nasıl ben bunu daha iyi yapabilirdim diye düşünüyorsun. Bu seni çoğu zaman yoruyor, daha doğrusu beni çoğu zaman yoruyor ama bunun yanında da hep daha ileriye taşıyan da bir durum bence beni yani. Sürekli arıyorsun çünkü daha da iyisini aradığın için e, elindekiyle yetinmiyorsun, sürekli de seni bir arayışa çıkartıyor aslında.
Kendini çok eleştirir misin?
Çok. Kendimi izlemeyi sevmem bu arada.
Gerçekten peki neleri eleştiriyorsun en fazla?
Spesifik şunu eleştiriyorum diye bir şey söyleyemem şu anda ama genel anlamda ben kendimi izlemeyi çok sevmem.
Mükemmelliyetçi misin?
Evet. Ya bulurum bir şey. Kim gelirse gelsin hani inanılmaz olsun falan filan diye ben illaki oradan bir şey ayıklarım yani. Çıkartırım.
Ama peki bunu mutlaka sonrasında ders olarak alıyorsundur.
En azından kendime ders olarak alıyorum tabii ki.
Tamam, harika.
Yani benzer bir şey geldiğinde bak ben orada bundan mutlu olmamıştım. Tamam şimdi bunu bir de şöyle yapmam gerekiyor demek ki bunu eklemem gerekiyor diye bu sefer başka bir yerden yorumlamaya başlıyorsun.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.